Starting Box, at yarışlarını hobi olarak görmektedir ve takipçilerine at yarışı bahislerinde kazandırmak gibi bir iddiası yoktur. Herkese merhaba. 15 Eylül 2024 Pazar, İstanbul At Yarışı tahminlerimizi paylaştığımız videomuzda sizlerle birlikteyiz. Tahminlerimiz sadece ikinci altılı ganyan oyununa dahil koşulara aittir. Dördüncü koşu, Bursa çiminde start aldığı son yarışlarında sergilediği başarılı performansı 1 numaralı Daş Fatih'i koşunun favorisi yapıyor. Pek istikrarlı olmasa da bu grupta ihmale gelmeyecek bir isim olan 2 numaralı Kimsesiz Baba ile sentetik pistte kazandığı son yarışının ardından bu kez şansını çim pistte deneyecek olan 9 numaralı Zengin Yele favorinin eksik koşması halinde devreye girebilirler. 5. koşu, çim pistte start aldıkları yarışlarında rakiplerimden çok daha istikrarlı ve başarılı koşan 4 numaralı Detonator ile 9 numaralı Ribbon and Rainbow arasındaki mücadelenin kazananı belirleyeceği kanaatindeyim. 6. koşu, farklı pistlerde start aldığı son iki yarışını da kazanarak formunu kanıtlayan 2 numaralı Arkadiopolis koşunun favorisi olmayı hak ediyor. Ankara'da start aldığı son grup bir koşuda 4. olurken dikkat çeken 1 numaralı Albayrak favoriye ciddi rakip olacaktır. 7. koşu, güçlü rakiplerle start aldığı son yarışlarının ardından hayli uygun rakiplerle start alacak olan formda 5 numaralı Iron Sky'ın kazanmasını bekliyor ve tek bırakıyorum. 8. koşu, sentetik pistte uzun mesafede güçlü rakiplerle start aldığı son yarışında 4. olurken düzelmiş olduğu izlenimini veren 5 numaralı Hızlı Ayak ilk şansı verdiğim safkan. Aynı jokeyi ile sentetik pistte start aldığı yarışları başarılı 8 numaralı Alev Kıran ile hafif kilo avantajlı 11 numaralı Yelben diğer şanslı olduğunu düşündüğüm isimler. 9. koşu, çim pistte start aldığı son yarışlarında formunu ilerletmiş görünen 3 numaralı Red Sunset benim bu koşudaki favorim. Son başarılı yarışlarının ardından kazanabilecek duruma gelen 4 numaralı Shevchenko ile sentetik pistte start aldığı son yarışı tatminkar 11 numaralı Star Ahlas'ta birincilik mücadelesine dahil olabilirler. Altılı Ganyan Şablonu. 1. ayak 1, 2, 9. 2. ayak 4, 9. 3. ayak 2, 1. 4. ayak 5. 5. ayak 5, 8, 11. 6. ayak 3, 4, 11 şeklinde. Tahminlerimizi www.startingbox.com.tr adresindeki internet sitemizden de paylaşmaktayız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, herkese bol şanslar diliyoruz.